Bombaların Poyrazköy'de bulunan bombalarla aynı seri numaraya e, numarası olduğu daha önceki haberlerimizde de vermiştik ve bu e, paralel yapının silahlı terör örgütü olarak e, delil olarak sunulmuştu. Dönemin terörle mücadele müdürü Tufan Ergüder de benzerlik için bilgim yok dedi.
on yedi Aralık iki bin on üç yargı darbesi girişimiyle deşifre olan paralel yapıya yönelik soruşturma sürüyor. Önümüzdeki günlerde Gülen'in iadesine yönelik hazırlanan dosya Adalet Bakanlığı üzerinden Interpol'e sunulacak ve iade işlemleri için çalışmalar resmen başlamış olacak.
Yarın daha başka şeyler de icat edebilirler. Mesela tahşiye diye bir şey icat edebilirler.
Savcılığın hazırladığı dosyada ilk olarak Gülen'in lideri olduğu belirtilen paralel yapının neden bir silahlı örgüt olduğu anlatıldı. Yakalama kararında Gülen'e yirmi iki bir iki bin onda Tahşiye grubuna yönelik olarak silahlı terör örgütü kurma ve yönetme, cebir, tehdit ve hile kullanarak kişiyi hürriyetinden yoksun kılma ve yirmi bir bir iki bin on dörtte iftira sonucu mağdurların hapis cezası dışında adli veya idari bir yaptırıma uğramasına neden olma suçlamaları yöneltildi.
Ve cismani bir kısım arzuları, ihtiyaçları karşılamaya koştuğumuz gibi
Fethullah Gülen hakkında Interpol'e gönderilecek dosyada paralel yapının silahlı bir terör örgütü olduğu anlatıldı. Dosyada Tahşiye grubuna yapılan operasyonda ele geçen el bombalarının Poyrazköy'dekilerle aynı seriden olması yapının silahlı terör örgütü olduğunun delili olarak gösterildi.
Yani normalde intihar saldırılarında kullanılıyor. Yani açma kapama anahtarı.
Ergenekon operasyonunu yürüten ve paralel yapı soruşturmasından tutuklanan dönemin T E M müdürü Ergüder benzerlik için bilgim yok dedi. Örgütün bu mühimmatları kendi çıkarları kapsamında cebir, şiddet, tehdit ve iftira amacıyla kullandığı ifade edildi. Dosyada hizmet hareketi olarak bilinen medya, ekonomi, bürokrasi alanlarında kanun ve nizamlara aykırı oluşan silahlı suç örgütü olarak tanımlanan Gülen örgütünün yargı ve emniyet içindeki uzantılarının kanun dışına çıkarak on yedi Aralık iki bin on üçte yasa dışı soruşturmalara imza attığı anlatıldı. Paralel örgütün yıllarca yaptığı dinlemeler Interpol'e gönderilecek dosyaya suç delili olarak konularak şu ifadelere yer verildi. Özellikle Emniyet Müdürlüğü içinde görev yapan örgüt üyeleri hiyerarşik yapı dışına çıkarak ayrı bir hiyerarşik yapı oluşturarak yasa dışı örgütlenme oluşturdu. Türkiye Cumhuriyeti'nin sosyal, ekonomik, askeri ve idari mekanizmasına yön veren kadrolar ele geçirilerek etkisiz hale getirilmeye çalışıldı. Mahiyeti gereği silahlı olarak Emniyet Müdürlüğü bünyesinde oluşan bu örgüt, terör örgütleriyle mücadele adı altında anayasal düzene karşı suç işlemiştir.
yarın daha başka şeyler de icat edebilirler. Mesela tahşiye diye bir şey icat edebilirler.